Tarifsiz bir sevdada kimliksiz bir sessizliksin. Haykırışlarla çağlarken yüreğim durgun limanımdın. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali. Rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana Teslim olmuşken kaderine Sen benim adını koyamadığımdın Senin adın kavuşmak olsun Bakmaya kıyamazken gözlerine Tutmaya cesaret edemezken ellerini Ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde Sessiz bir haykırıştı yüreğim. Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökürürken içimden. Hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda. Yüreğim üşürdü gözlerinden sel olup akan yağmurda. Sırı sıklam ıslanırken ruhum. Solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Daha çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam, saçının bir terine bir ömür adadım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktığım, İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzam. Sen benim uzamdaki en yakınım. Dokunmam yasak. Sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadım. senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olupsa gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olupsa gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadın. Senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini Bakarsam gözlerine sevgi dolu Doğarsa sende yeniden bu beden Ve o gün verirsem şayet son nefesimi ölmeden Haykırmak isterim son bir kez Sen adını koyamadığım Sen yaban gülüm Sen dağ çiçeğim sen ruhu revanım, sen yaşama sevincim. Yasaklım, adı bende saklım. Senin adın kavuşmak olsun. Senin adın, senin adın seviyorum olsun. Seni seviyorum, seni seviyorum olsun.